Amcacığım iki tane sektirsen.
Oğlum ben 60 yaşındayım. Ben ne yapacağım?
Ya 60 yaşında sektirenler de var.
<laughs> Ben ne yapayım oğlum? Ben ne topla
Abi topçu mu?
Abi, abi.
Abi alkış alalım, abi gelsin.
62 yaşındayım yavrum.
Abi gel abi.
Ben nerede bileyim ben?
Abi, abi, abi.
Tamam abi.
Oğlum ben 60
Amcamıza versen.
Amca, amca,
yaşındayım.
Ya sektirir, sektirir.
amca.
Amcamız sektirir, ben inanıyorum.
Hadi amca. Durmayın gider. Ben 10 lira aldım. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün top sektirme yarışına gireceğiz. Celal sen başta topu gösterelim.
Para dağıtacağız. Para dağıtacağız tabi.
Böyle geleceğiz.
Gel abi.
İnsanların yanına gideceğiz. Böyle topu sektirdi. Her sektirdiği için 1 lira dağıtacağız.
İnşallah hepsi bunun gibi çıkar. <laughs>
Herkes inşallah benim gibi çıkar böyle 4, 5, 6. 6 tane sektirdi. 6 lira para alacak bizden. Her sektirme için 1 lira para alacak. Hadi videomuza gidelim. Arkadaşlar şu anda Mudanya sahil yolundayız. Çok para var. Şöyle fark edebilirsiniz, montum düşüyor. Şimdi geçen insanlara top sektirme yarışına gideceğiz. Bakalım yarışmamıza katılabilecekler mi? İnşallah çok profesyonellere denk gelmeyiz. Denk gelirse bizim için sıkıntı. Gel bir çifte soralım.
Hadi soralım. Gel.
Sektiren herkese para vereceğiz. Abi kolay gelsin. Bir YouTube içeriği yapıyoruz da her top sektirmeye 1 lira para veriyor. Sektirir misin?
Eyvallah, sağ olasın.
Peki, teşekkürler. İnsanlar koronadan dolayı gelmiyorlar. <laughs> Bakalım. Hayır, bir de hava da bulanık.
Geçen ablamızı durdurabilirsin bak.
Ha?
O kaçıyor bizden. <laughs> Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Vallahi kaçtı bizden. <laughs>
Gel balıkçı abiye gidelim. Gel balıkçı abiye gidelim. Gel balıkçı abiye gidelim. Bakalım balıkçı abimiz ne olacak? Dikkatli ol Celal, burada düşme. Selamun aleyküm. Abi YouTube videosu çekiyoruz da. Her top sektirmeye 1 lira para vereceğiz. Top sektirir misin? Yok abi. Hayır. Bugün kimse sektirmek istemiyor abi. Niye böyle? Gel abilerime sor. Abi merhaba, bir YouTube videosu çekiyoruz da. Top sektirme oyunu oynuyoruz. Her sektirmeniz için 1 lira para veriyoruz. Top sektirir misiniz?
Ayakta Allah.
<laughs>
Abi sektirirdiniz ya.
Abi hiç kimse.
Abi kimse para kazanmak istemiyor ya.
Abi hem korona var diyorlar. Hem para kazanmak istemiyorlar. Hem evde yatıyorlar hem para kazanmıyor. Bu nasıl iş ya? Nasıl iş? Zaten havada bozuk, kimse de yok. Gel bakalım bugün bu para bize kalacak herhalde.
Ne yaparız biliyor musun? Para bize kalırsa gariban bir tanesini bulur yemek yediririz be.
Tek bir tanesi mi? O parayla bence bir 5-10 kişi doyar. Haberin olsun.
5-10 kişiye yedirelim ha. Ne diyorsun? Bu Mudanya yoluna kadar gidelim.
Olur.
Ondan sonra baktık oldu olmadı olmadı. Gideriz. Buluruz yoldan geçen gariban öğrenci birilerini bulup yemek yedirelim.
Olur.
Nasıl olur?
Güzel olur.
Gel. Gel o zaman. Abi bir yarışma yapıyoruz da YouTube videosu çekiyoruz. Her top sektirmeye 1 lira para vereceğiz. Sektirir misiniz?
Nasıl? Sektiririm ben.
Mükemmel. <laughs> Abi bak topumuzda herhangi bir hile yok.
İlk yarışmacımızı bulduk.
Tamam.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Anladın mı?
Bakayım.
Sen demeden geldi herhalde, çok sektirecek bu.
Yok ne bileyim yani.
Abi vallahi <laughs> sen profesyonel.
Ne bileyim. Hayır çekiyordunuz geldim ben de.
Her sektirme 1 lira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7.
7. Bak gördün mü çok sektiremiyormuşuz demek.
7 liraya aldı abi. <laughs>
Gel abi
Yapamıyormuşuz.
Abi siz de sektirmek ister misiniz?
hemen. Abi size sektirin ya. Buyur abi.
Eyvallah.
Buyur abi. 7 liranı. <laughs> Buyur.
Bereket versin.
Deneyelim abi, ver.
Gel sen de sektir abi.
Ben çok yapamam ya.
Yaparsın abi ya.
1, 2, 3. 3 tane abi. Abi 3 tane. Doğan abi futbolcuya benziyor abi. <laughs> Elimizi başımıza yıkacak.
Unuttuk artık ya.
Hiç gerek yok ya.
Var abi YouTube videosu. Abi lütfen sen de çeker misin ya?
Abi buyur sen de gel ya.
Doğan. Abi ben anlamam. Ver dostum ben çekeyim.
Abi gel abi gel.
Maskemizi kapatalım da.
Tabii abi, nasıl istersen.
Hiçbir şey olmaz abi.
Abi gel böyle gel açık alanda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Hadi be oğlum.
12.
Veriyor musun gerçekten?
Hak ettin. Tabii ki veriyoruz abi. Şöyle veriyoruz abi.
Eyvallah.
Dur 2 lira daha vereceğiz. <laughs> Şöyle veriyoruz abi.
Eyvallah.
İyi günler. Abi Doğan abi sen de sektir ya sen.
Doğan abi veriyor musun?
Yok be ben anlamıyorum kardeşim.
Abi aralarındaki en profesyonel sen.
Abi sen varsın ya, sektirdiğim kadar sen profesyonel benziyorsun.
Ben vallahi bilmiyorum. Vallahi iyi çektirilir aslında ya.
Hadi ya.
Var bilmem topu hiç anlamam ben.
Abi sen sektirmez misin?
Kanal ne, abone olalım.
Demirkesenler yazdım çıkıyor abi.
Tamam.
Eyvallah abi.
İyi günler. Kolay gelsin.
İyi günler.
Yalnız sana bir şey diyeyim mi? Doğan abi sektirseydi biz mahvolurduk. <laughs>
Doğan abi de zaten bence bize acıdı sektirmedi. <laughs>
Vallahi bizi acıdığı için sektirmedi. <laughs> Yoksa biz kesinlikle mahvolmuştuk. Gel. Maskeli kafan koronadan dolayı hem kimse yok hem de şansımıza her gün hava kapalı. Mart ayı boyunca hiç güneş açmadı.
Bence amcalarımızı yakala.
Hacı abi YouTube videosu çekiyoruz.
Amcacım selamünaleyküm.
Hep top sektirmeye para veriyoruz. Sektirir misiniz?
Yok. Ya 3 tane sektirseniz 3 lira.
İyi günler.
Abi bak.
Amca YouTube videosu çekiyoruz. Her top sektirmeye 1 lira vereceğiz.
Vallahi amcamız.
Abi insanlar korkuyor bence ya. Korkuyor. Ama öyle bir gençlikten karşılaşırsak var ya. Oho bizi mahvederler.
Bunlar daha ileride ya.
Balıkçı abiler de çekmiyor. Balıkçı abileri çek. Balıkçı abileri çek.
Şimdi arkadaşlar hava hem biraz soğuk, şansımızda Mart ayı girdiğinden beri havalar bayağı soğuk ve insanlar yok. Normalde burası tıklım tıklım olur. Şimdi gelen abimize söyleyelim bakalım çektirir mi? Ne diyorsun?
Bence olur ya.
Bence de olur.
Biraz gaz ver.
Selamünaleyküm. Abi YouTube videosu çekiyoruz da her top sektirmeye 1 lira para veriyoruz. Lütfen sektirir misin?
Ben çok beceremem o işi ya.
Abi becerdiğin kadar ya.
Abi iki tane sektirsen 2 lira.
Ne kadar sektirirsen o kadar para. Telefonunu tutalım istersen.
Ben beceremem de neyse hadi.
1, 2, 3, 4. Abi bir kere daha dene.
Bak 4.
<laughs> Bir kere daha dene. Şimdi 4 lira kazanmış oldun. Bir kere daha dene. Al abi.
Sen 4 lirayı vatandaşa ver de.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Yok abi herkese veriyoruz zaten. İnsanlar <laughs> çekiniyor.
Tamam sen insanlara, vatandaşlara, öğrencilere ver, öğrencilere.
Yok veriyoruz. Öğrencilere de gidiyoruz abi.
Tamam benim adım öğrencilere ver. Benim adım öğrencilere ver.
Tamam olur. 6 lira senin adına birilerine vereceğiz abi.
Tamam teşekkür ederim.
<laughs> İyi günler, kendinize iyi
İyi
Teşekkürler, sağ olun.
bakın.
günler.
Balıkçı abilere soralım mı?
Yalnız abla da bizi kameraya alıyordu.
<laughs> Olur. Abi top sektirme yarışı yapıyoruz. Oynar mısınız? Her sektirmeye 1 lira. Abi top sektirme yarışı yapıyoruz. Oynar mısınız? Her sektirmeye 1 lira. YouTube videosu. Gel abi.
Gençler oynar ya.
Gel. <laughs> Gel abi, tüm elemanlar gelsin. Dürüm evindeyiz. Mudanya'ya geldim. Muhakkak yemeğinizi yiyin burada. Kardeşim sen profesyonele benziyorsun ama.
Yok ya Ferhat abi.
İsim ne? Ferhat. Al. Her sektirme 1 lira.
Şimdi sen de öyle bir günde gelmişsin, tam rüzgarlı günde topu nasıl girdirirsin?
Abi ne yapalım? Bir şey yapmıyoruz. Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir kere daha dene Ferhat. Ferhat sen bir kere daha dene. Sen ne dedin?
Bu sefer olmadı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Biz 10 lira verelim sana Ferhat.
9 lira.
Al kardeşim. Eyvallah. Kardeşim sen de sektirmek istiyor musun? Gel.
Bu içerideki casusu çakarsak o bizi.
Tamam onu da çağır abi. Al kardeşim. Abi sektirmek ister misiniz? 1, 2, 3, 4. <laughs> Gel bir tane daha sektir. Sen bir kere daha sektir hadi. 1, 2, 3. Sen az önceki abinin hakkını veriyoruz. Az önce abi.
6 lira bir öğrenci verir.
Sen çok feci geldin be dayı. Sen az önce bir abimiz dedi ki 6 lira benim yerime başkasına ver. Dur sana 1 lira daha verelim.
Yo ya abi gerek yok.
Abinin hakkı. O kazanmıştı zaten. Abi sen profesyonele benziyorsun ya.
Yok vallahi hiç şey yapma.
Şerbet 200 sektirisine de oğlum akşam
İsim ne?
Abi çok
yemeğe gideceğiz.
İstersen geniş yere gel abi.
rüzgar var be.
Gel. Gel.
Şey top ya bu.
Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Al abi sen tekrar dene.
Bir daha benim top çok hafif ya Servet abi.
İsim neydi? Servet abi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. <laughs> Servet bizi mahvetti. 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43.
43.
Helal sana ya. Gerçekten helal sana. Yok hayır veriyorum. Öyle bir şey yok.
Yok yok. Veriyoruz.
Tabii ki.
Ama kanalımızı takip edin.
Kanalımızı lütfen takip edin. Demirkesenler diye.
Demirkesenler. YouTube'a Demirkesenler yaz.
Demirkesenler yazınca çıkar.
Takip edelim abi.
Abi hayır hayır hayır. 43 herkese 1 lira. Sektirme 1 lira. Eyvallah.
Bu ayakkabılarla.
İstersen Yenişehir'den başla.
Bu ayakkabılarla fazla olmaz zaten abi.
Ya.
Anıl sen şovu seversin hadi oğlum.
Bu ayakkabılarla olmaz.
Sen şovu seversin.
İsim ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Abi siz de sektirmek ister misiniz ya?
Ben dedim ya. Gülme oğlum. Gel meydan okuyorum gel.
Ben toptan anlamam.
Abi gel.
Ben Amerikan
Meydan okuyorum.
Al kardeşim 10 lira.
futbolu biliyorum.
Gel abi sen de sektir. Tekrar.
Ben Mehmet bu arada.
Mehmet misin abi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. 10 TL de Mehmet abi.
Mehmet abi de 10 lira kazandı.
Ama top hafif mi rüzgar mı geliyor bilmiyorum.
Abi rüzgarlı.
Bir türlü dengeyi kuramıyoruz.
Buyur abi. 10 lira kazandım.
Teşekkür ederim. Çay parası çıktı.
Eyvallah. Çay parası çıktı abi. <laughs> Çay parası çıktı. Gel Celal. Gel abi.
Gel Elif gel.
Kardeşim eyvallah, teşekkür ederim. Belki yemeğe geliriz birazdan.
Abi senin hakkın bitti bak, herkes yapacak.
O hakkı bitti. Gel.
Gel abi. Al abi. İsim ne abi? İsim ne abi?
Abi saymana gerek iki ver yeter ondan.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Abim 6 tane sektirdi.
Yapacak bir şey.
Abi senin isim ne? 1, 2, 3. Abi sen bir kere daha dene.
Bu sayılmıyor, bu sayılmıyor. Bir kez daha yapayım bak abi.
Abi
Ver abi bir kez daha yapayım.
Abimi çek.
6.
Kaça kadar bu?
Abi buyurun gelin.
İstediğin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Abi ben de bir kez daha yapayım bitsin.
Abi olur çeken yoksa.
Ya bir hakkı bitti oğlum. Hakkı bitti.
Abi amcamız gelsin.
Bak abi sen yanlış kişiye geliyorsun.
60 yaşındayım oğlum.
Ver ver.
Amcacığım iki tane sektirsen.
Oğlum ben 60 yaşındayım. Ben ne yapacağım?
Ya 60 yaşında sektirenler de var.
<laughs> Ben ne yapayım oğlum? Ben ne toplayayım?
Abi topçu mu?
Abi, abi.
Abi alkış alalım, abi gelsin.
62 yaşındayım oğlum. 62 yaşındayım yavrum.
Abi gel abi.
Ben nerede bileyim ben?
Abi, abi, abi.
Tamam abi.
Ver ben yapayım bak.
Amcamıza versin.
Oğlum ben 60 yaşındayım.
Amca, amca, amcam.
Ya sektirir, sektirir. Amcamız sektirir, ben inanıyorum.
Hadi amca.
Durmayın gider. Ben 10 lira aldım.
Allah ya 60 yaşındayım ben nerede?
Allah bereket versin amca, 2 lira, 2 lira.
Olduğu gibi. O da benim Benim ellerim, ayaklarım odun gibi olur ya.
O topçu herhalde abi.
Topçu değil. Aynen.
Neyci sektiriyor mu hiç?
Tanıyorum. Sektiriyor.
İyi gelsin.
Normal futbol oynuyor.
Herhalde bizi...
Bu havada fazla sektirmiyor.
Olsun abi, herhalde profesyonel geliyor ya.
Ben ayakkabılardan valla 10 sektirdim. Daha geçerdim de bu ayakkabılarla fazla gitmiyor ki.
Gel. İsim ne kardeşim?
İsmail abi.
İsmail. Al kardeşim. Sektir.
İsmail kardeşim sert geldi ama bak söylüyorum sana.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Vallahi ayakkabılar olmasa ben daha fazla sektirdim.
17.
İsmail 17 lira kazandın kardeşim.
Harbi mi?
Aynen. <laughs>
Kardeşim Demirkesenler YouTube kanalımız.
Demir Kesenler kanalımıza üye olursan iyi olur.
Takip edersin.
Tamam abi.
Şöyle veriyoruz. Bir dakika. Abi çok profesyonel geldi ama.
Demir kesen değil mi abi?
Bak abim geldi profesyonel.
Demir kesen değil mi abi?
Demirkesenler.
Güzel be ya.
Abi bak bu topçu
Dolaba kırayım mı
Abi
olan bu.
abi?
sen topçusun herhalde. İsim ne?
Yok. Berat abi.
Berat.
Aynen.
Berat bizi mahvedecek. Tüm para Berat'ta.
Abi başka top olur mu?
Ayakkabıyı vereyim mi?
Abi bu elimizde bu var. Bununla sektir.
İçeride var.
Yok abi sen profesyonelsin.
Abi yavaş vur.
O ağırdır herhalde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Mont var abi.
Devam edin dedim de olmadı.
Abi olmadı niye?
Abi mont var.
Abi olmuyor.
Sektiriliyoruz abi. Bunu alayım bir daha sektireyim.
Olur bir daha sektir.
Abi ben de istersen.
Abi kesin iddialı yani. Kesin bizden çok para gidecek kesin. %100. Herhalde bir tahmini.
Ama bayağı iddialı da sen karışma bakayım.
<laughs>
<laughs>
Olan paramızın hepsi gidecek o kesin. <laughs>
Borç istemeyelim de. <laughs>
Tabi videomuzda her zaman sponsorlarımız var arkadaşlar. Para dağıtımında sponsorlar olmadan biz bir şey yapamıyoruz. Şimdi havanın böyle kötü olması.
Abi arkadaşlar sayfanızı bulamamış ya.
Demirkesenler yaz mı çıkar kardeşim?
Instagram mı?
Hayır, YouTube.
YouTube.
Demirkesenler.
YouTube'a Demir Kesenler yaz.
Demir kesenler hala yazmış.
Ondan değil. Al Mehmet abi.
Ben mi çekeyim?
Demir kesenler.
Gel ben gidiyorum hadi.
Bir dakika sektirelim gelelim abla.
Abi istersen ben de çekeyim.
Sektireceğim mi?
Abi sen tekrar sektirecektin.
Biraz çekti sen sonra ben yapayım.
Top uçuyor zaten ya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Abi sen 17 liranı al ben.
Kaybettim. Yapayım abi bir kere daha.
<laughs>
Abi olmuyor ya. Uçuyor.
Sen 17 liranı al abi.
Tamam abi.
<laughs> Dur abi olmaz. Şöyle veriyoruz. Abi sektirmek ister misiniz?
Aslan abi gel sektir.
Hasan abi gel sektir. Gel abi gel sektirelim.
Vallahi bak burada bir...
Öyle gel top maç yapalım abi.
Bak burada amatör bir takım kurulur ama bak sana söyleyeyim.
Abi
Hasan abi geliyor. Hasan abi geliyor. Buradan Hasan abi geliyor.
Babasıyım.
Tamam abi. Abi bir abiye sektirelim sonra sen sektir.
Abi verelim abi ya.
Al abi. Hasan abi sektirecek şimdi.
Yavaş vur ha, çok
1, 2, 3, 4. Hasan abi sen bir kere daha sek.
Allah'ını kullanıyor.
4'ün üstüne sek. 5, 6, 7, 8. Gel abi 8 daha.
Dur bakayım.
Botlar olmuyor.
Olmuyor botlarla aynen.
Hakikaten top uçuyor lan.
2, 4, 8.
Gider ayakkabılardan olsun.
Buyur abi.
Allah bereket versin.
Eyvallah abi.
Abi ben bir kere daha Boş gel.
Yap. Yap bir tane daha yap. 1, 2, 3, 4.
Ulan.
<laughs> Abi sen az önce daha çok kazandın.
Ben daha yaptım.
Abi sen hiç sektirmedin ya.
Sektireyim.
Sektir abi.
Bu tarafa doğru sektirsek olur.
Olur olur.
Abi hangi tarafa istersen sorun yok bize.
Sorun yok, sektir abi yeter ki.
Top Allah Allah, ben niye kötü sektirdim ya?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Abim 9 lira kazandı.
Sıkıntı yok ya, kalsın gibi.
Hayır hayır hayır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Buyur abi.
Eyvallah sağ ol.
Eyvallah abi. Gel abi. Balıkçı abimiz sektirecek şimdi. Abi isim ne?
Erhan.
Erhan abi sektiriyor.
Erhan abi. Bak
Başladın mı?
Başla abi.
Bu çizmelerle de olmaz ki.
başladım abi.
Olur abi, ne olmuş ki? 1, 2, 3.
Dur dur, acele etme.
Sen tekrar sek.
Erhan abi de yaş kaç?
<laughs> Kaç yaş?
Erhan abi de yaş kaç?
Yaş kaç?
Kaç gösteriyor?
50 var mı?
18.
Var.
Var. Bir...
Yamuk lan bu top.
Abi, <laughs> vallahi bakkaldan aldık geldik. 1, 2, 3, 4, 5.
Hayırdır? 5.
5 tane. Sen haftaya gene burada ol, şınav çektirme videosu yapacağız. Her şınava 2 lira
Aa.
<laughs> Yavrum benim.
vereceğiz.
Abi bak ha. Abi şimdi seyret.
Abi o, bilmiyorum, bu olan paramız.
Ha, bakayım onunla.
Aynen.
Vedat.
Al abi.
Sonra bana versene abi.
Sen bundan iddialısın abi. Değil mi?
Abi.
Bunu atalım.
Hadi Berat.
Bu arada paramıza da bakalım ki rezil olmuyor.
Bence yapma. <laughs>
<laughs> Bu.
Borçlu kalmadı ha.
Abi ben de 10 lira aldım, o da güzel.
Yapma ya.
Bereket versin. Abi o topla daha iyi olur ya.
Şimdi sekelim.
Evet.
Abi, abimi çeksene. Ayakkabısına kadar değiştiriyor.
Yemin ediyorum maça hazırlanıyor sanki.
Ronaldo.
<laughs>
İddialıyız abi.
Abi iddialı, maça hazırlanacak.
Aslında mami olacak değil mi?
Abi bizi kafaya koydu yani. Son kuruşumuza kadar alacak inşallah.
Abi Mudanya gelmişsiniz. Hayırlı olsun diye.
Abi Mudanya sürekli geliyorsun. Haftaya videomuz her şınav başı 1 lira.
Allah Allah. Valla. Abi şunu aldım.
He.
Abi Mami çağırayım.
O zaman ben hazırlanayım. Zaten evde şimdi şuna vallahi antrenmanı.
Ama o zaman parayla gel.
Abi paralı sıkıntımız yok.
Ben bir 100 çekerim herhalde.
Abi böyle bakarsan.
Allah Allah.
Oha. Var mı yoksa? Vallahi hakikaten çekersin.
Çekiyoruz abi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ah.
Lan.
Abi sen az önce daha çok kazanmıştın.
Kardeşim
Sana göz değdi ya.
bugün senin şansın yok bence.
Yok abi, bugün şansımız yok.
Senin şansın yok.
Yok abi yok. Verdi zaten yeter.
Abi iddia kazanacağız. Bir 50 liralık yap.
Aynen abi. 50 liralık yapayım öyle ver.
<laughs> Abi artık başka insanlara da gidelim yani.
Al 10 liraya. 10 liraya al.
10 lirayı ver abi.
Veriyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Abi top sektirme yarışına giriyoruz. Oynar mısınız? Her top sektirme 1 lira.
O topla deneyeyim mi?
Abi sen yeter, 5 kere denedin. Neyse hadi başka yere gidelim. Burada soyulacağız. Bu kardeşimiz bize kafayı koydu. <laughs> Cebimizdeki kuruşa kadar alacak yani.
Haftaya da ben al.
Tekrar geldik. Arabamızı park ettiğimiz yerdeyiz. Burada bir tane arkadaşımız sektirmek istedi. Özellikle daha önce gördüm. Ama bayağı profesyonelliğe girdi yani. Ayakkabılar falan da çıktı. Abi sen sektirmeye başla artık.
Sektirmeye başlayayım.
Aynen. Bakalım ne kadar.
Şöyle rüzgardan kestirelim değil mi?
<laughs>
Rüzgar çok esiyor ya şimdi baya engel olacak yani sektirmeye. Baksana rüzgar nasıl esiyor.
Sek. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Abi gitti.
Kaybettik be ya.
<laughs>
Bu sayılmaz, bu sayılmaz.
Bu sayılmaz.
Abi 6 sekildi yani.
Bu sayılmaz.
Bu sayılmaz, bu sayılmaz.
Tamam hadi bir tane daha. Tekrar sayıyoruz.
Çok rüzgar var ya. Hadi.
Abi ne yapalım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38.
Ah.
38 <laughs> tane sektirdi arkadaş. Şöyle verelim.
Neyse değiştirelim.
Arkadaşlar top sektirme videomuzun sonuna geldik. Az önce bir takıma geldik ki mahvolacaktık dedim. Bir tanesi geliyor 40 tane sektiriyor. Bir tanesi geliyor 10 tane sektiriyor geliyor. Bir arkadaş vardı orada. Ayakkabısını değiştirdi. Topu beğenmedi dedim eyvah. Eyvah dedim ya. Kesin bu adam bize 400 tane sektirdi. Biz dedim bittik, mahvolduk. Allah'a şükürler ki rüzgar var. <laughs> Sahildeyiz. Topu hava durdurmadı, düştü. Orada ufak bir parayla kapattık tabi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Lütfen kanalımızı abone etmeyi ve kanalımızı takip etmeyi ve burada biraz saçma sapan şeyler oldu ama kanalımızı takip etmeyi <laughs> unutmayın. Kendinize iyi bakın. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere.